Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Oyuncu. Bugün sizlerle yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni, yeni oyunumuza başladık arkadaşlar. Kargo Simülatör iki bin on dokuz Türkiye. Oyunun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ondan sonra ben biraz oynamıştım. Şimdi tır alacağız. Şöyle güzel bir tır almayı istiyorum. Kaderimize girelim. Evet arkadaşlar, kaderimize girdik. Burada bir tane Ford ama Lord yazılmış. Lord'dan zaten anlamayın. dört yüz yetmiş iki bin T L. Burada bir tane Volda var. Artık Volvo mu yazmak istemişler, Volda mı yazmışlar bilemiyorum. altı yüz elli altı yüz elli bin T L. Burada bir tane Ronald. Ronald bir tane tır var. üç yüz yetmiş dört H P Ronald. yetmiş yedi bin lira. Burada, burada büyük ihtimal Renault. Bu da Ford. Yine Ford dört yüz seksen altı bin T L. Burada yine Ronald var. Ron, Renault büyük ihtimal seksen bin T L. Burada Mas var. iki yüz seksen altı bin lira. Burada Mas mı ne yapmak istemişler? O zaman ben şu yetmiş yedi bin T L'li alıyorum. üç yüz yetmiş dört H P bu. Bu da üç yüz yetmiş dört bin, üç yüz yetmiş dört H P ama seksen bin. O zaman ben bunu alacağım çünkü bu daha ucuz. Hem H P'de de aynı. Alıyorum bunu. Ayrı bu çekici yetmiş yedi bin T L'ye kadar bile alıyorsunuz. Bir sponsor videosu izleyerek izle, istemiyorum video. Evet arkadaşlar, tırımızı aldık. Renault. Ama Renault yazmışlar. Geri vitese takalım. Çalıştıralım. Sesi güzel. Öncekinden iyi ve kalkışı çok hızlı. Bakalım ne kadar hızlı. Evet. Hızlı. Şöyle hemen bir kilise gidip bir tane yük alalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Dıştan böyle gözüküyor. Evet, vurdu. Şimdi vites at. İçten de böyle gözüküyor. Şöyle. Renault logosu bile çarpılmış artık. Baksanıza şuna. Neyse devam edelim. Şuna bakın ya. Evet. Şöyle düz. Evet. Renault logosu şu şekilken düz. Böyleyken düz. Evet, devam edelim. Ben dur, yanlış yere gidiyor. Dur, dön dön dön, kilise gideceğiz.
Araç hızı en azından öncekinden bir saatte elli kilometre hıza zor geliyordu. Uzunlar şu an kırklar açık, şu an uzunlar. Şöyle iç ışık var. Buradan dörtlüler var. Burada da hız, hızı sabitliyoruz arkadaşlar. Hemen şu üstte bir harita var. Arabada süspansiyon yok ki. Of, yüzleri gördük. yüz sekiz, yüz on. O hızını görmedik. Benzin bitiyor ama şurada bir benzin alalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu oyun tamamen Türk yapımı. altı ve altı T L on dört kuruş. Çok kazık bir fiyat. Hemen şuradan biraz fullleyelim depoyu. yedi yüz seksen T L'lik benzin alalım. yüz, dört yüz, üç yüzlük oldu. dört yüzlük oldu. beş yüzlük oldu. altı yüzlük oldu. yedi yüzlük oldu. Evet arkadaşlar, depoyu fullledik. iki bin iki yüz kırk altı lira tuttu. Alalım benzinimizi. Yolumuza devam edelim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın ki kanal öne çıksın. Arkadaşlar ilerleyen zamanda böyle Volta falan alırız artık. Hemen şöyle kilise girip oradan bir yük alırız. Hadi. Kilise geldik. Kırmızı ışıkta da beklemeyi sevmiyorum ben. Direkt şu yandan geçebilirsem geçeceğim. Şuraya geçerken. Hmm. Abi dur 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 dur. Aa, gördüm, istasyonu gördüm. Yıkarım istasyonunu. Arkadaşlar oyunu kim yaptı bilmiyorum ama biraz daha düzgün yapsaymış olurmuş. Ülker'e İlker yazmış. Coca-Cola'ya Joker Cola yazmış. Nasıl bir şey artık Türk cezası dersi mi vermedi bilmiyorum. Ha, ceza yedik. Neyse önemli değil. Hemen şuradan istasyona gidelim.
Şöyle şöyle. Hadi döndük. Örneğin M N G kargo yerine S M G kargo yazmış. Çünkü sizin kartınız var. İstasyonumuza girdik. Örneğin Polat Karmagöz Sağ Trabzon on yedi ton otuz yedi bin T L, elli bin lira, sekiz yüz kırk yedi, elli bir bin lira, on bir bin lira. Şurada oraya koymamışım. elli bir bin lira dokuz yüz lira, yirmi iki bin lira, kırk üç bin lira, kırk iki bin lira, kırk dokuz bin lira. Bakın arkadaşlar burada süt hoş. Süt yerine süt hoş yazmış. dört yüz otuz altı, o zaman da şunu alacağız. O zaman şu S M G kargoyu alacağız. Bunu aldım o zaman. Biraz ileri gidelim. Şöyle geri gel. Burada bu arada tırımızı modifiye ediyoruz. Onu da göstereyim. Yani harita üstüne tıklayıp şuradan geç. Buradan tırımızı modifiye istediğimiz gibi edebiliyoruz. Buradan kafa ekleyebiliyoruz. iki bin liraya, iki bin iki yüz liraya, iki bin altı yüz liraya, üç bin. En, en son fiyat üç bin lira. Şimdi ben tırı değiştireceğim için fazla masraf etmek istemiyorum. Şöyle var iki bin beş yüz lira. Şurada da yazı var. Şurada ışık var. Ben şu ışığı almak istiyorum. Onu nereden alıyoruz? Almayabiliyorum. Ha, şuna basıyormuşuz. Şuraya bir tane aşağı ışık alalım. Tırın içinden geçti. Oo, oo, çakal var. Çakal alalım iki yüz T L'ye. Şuradan ayna değiştirebiliyoruz. Şunu alalım. Şuradan far rengini değiştirebiliyoruz. Şuradan kırmızı yapalım, Türk bayrağı rengi. Ondan sonra şu içe Fenerbahçe Galatasaray bayrak ekliyorum. Ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş alacağım. Şu içeri yine bir tane daha ekleyebiliyoruz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon ve Atatürk. Atatürk alalım. Şuraya içeri perde ekleyebiliyoruz. Ekleyelim. Korna. Araba çalışmıyor. Bu ne ya?
Şunu alacağım. Süspansiyon. Sevdiğim. Orta. Yumuşak. Çok yumuşak. dört bin yedi yüz elli T L alırım. Buradan iç ışığı değiştirebiliyoruz. Kırmızı, mavi, yeşil, mor. Yine Türk, kırmızı Türk bayrağı yapacağız. Kırmızı mor. Başka ne kaldı? Lan içeri girme. İçeri girme. Bir de kafa ekleyelim. bin altı yüz, üç bin liraya bunu ekleyelim. Şuraya yaz ekleyebiliriz. Ne ekleyebiliriz lan? Ne ekleyelim? Ee, şöyle oyuncu kanalının ismini ekledim. Buraya plak ekleyeceğim. Tokat Erbaa'da olduğum için altmış hepsi büyük E R B altmış. Bunları da ekledik. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. O zaman devam edelim. Yukarı yapmak istiyorum. Gördüğünüz şuradan buradaki çakallar da yanıyor. Bu üsttekiler de yanıyor. Alttakiler ateş koydun mu? Abi sen biz ateş koymadık. Yok koyduk koyduk. Şimdi yani düşüneceğim. Alalım. Aldık. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.